Mayıs hırpalamadan çözmeye çalışalım hanımefendi. Evet. Çözümcü olalım elden geldiği kadar herkese sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Turan buyur.
Duyulmuyor. Mikrofon verin.
Başkanım, söz veriyor musunuz burası için?
İsteyen varsa verelim.
Hayır hayır, burası için.
Ha, o ama onun onun prosedürleri var biliyorsun.
E neyse yapsınlar.
Peki uğraşalım.
Siz de yardımcı olun.
Arkada bakın şöyle kapalı bir yeri var zaten. Komple alan kapatmaktan bahsediyorsunuz. Yani ada ölç ada ölçeğinde bakın ada ölçeğinde bu söylediğiniz zaten yasal olarak mümkün değil yani.
Hayır, seyyar olur canım. Seyyar olur kardeşim, seyyar olur.
Hayır, seyyar da olsa fark etmiyor yani.
Niye olmasın?
Denizin üstünde seyyar yapılır.
Kurul kurul izni.
Bakın bizim donmamız bizim donmamız değil. Nihayetinde bir işletmeye bu hakkı vermek demek tüm işletmelere bu hakkı vermek demek. Burada da adalar komple sit alanı.
Portatif bir şey yapsın.
Yok zaten bakın şöyle kapalı yeri var. E bundan daha büyüğünü kapattırmak da bana sorarsanız da mantıklı değil. Şahsi fikrimi söylüyorum ama sit alanıdır, kuralları, kaideleri var.